Selamlar, nasılsınız? Bugün birlikte oje karıştırıyoruz serimizin ikinci partındayız. Biliyorsunuz daha öncesinde Mara ojelerimi karıştırmıştım. Benim çok fazla Flormar ojem var. O yüzden hepsini karıştırmam mümkün değil. Bu videoda da 8 tane sedefli Flormar ojemi karıştıracağız. Diğer dördü de bu. Ve ben bunları kullanmayı çok seviyorum. Kendilerini çok seviyorum. Yapıları çok güzel ve sürdüğünüz zaman gerçekten hani hep özenilen bir tırnak vardır ya, protez tırnaklar. Sanki protez tırnakmış gibi duruyor. Özellikle tırnaklarınız güzel şekillendirilmişse. Ben de şu anda biliyorsunuz ki tırnaklarımı takma tırnaktan sonra hala toplamaya çalışıyorum. O yüzden tırnaklarımı kısa kullanırken bu şekilde. Mesela bu tırnağım diğerlerine göre daha kısa. Ama yine de hepsini aynı şekle getirebildim, boyları farklı olsa da. Ben de bugün bu 8 ojeyi karıştırarak ortaya güzel bir renk çıkarmak istiyorum. Yani kendime 9. bir renk yapmak istiyorum. Yani benim elimde olanlardan yapacağım. Dediğim gibi daha fazla rengi muhakkak vardır ama benim ilgimi çeken renkler bunlardı. Bir de şöyle bir boş şişem var. Dibinde az bir şeffaf oje de var. O benim için iyi taban oluşturacaktır. Ama açamıyorum. Açılmıyor. Açtım. Biraz uzuyor yapısı. Yani ojenin yapısı biraz bozulmuş ve fırçası çok çok ince. Bununla nasıl sürebilirim? Süremem galiba. Bakacağım başka boş şişem var mı? Şu anda boş şişelerim arasından bunu seçtim. Çünkü çok kullanmıyorum bunu. Zaten yarısına gelmişiz. Bu da çok zor açılıyor. Uzun süredir kullanmadığımız için muhtemelen. Açılmıyor. Allah Allah. <laughs> Evet, bu şeffafı açamadığım için penseden yardım alacağım ama evet. Biraz kapağını zedeledik ama sorun yok. Devam ediyorum. Ki bunun fırçası güzel ve az önceki boş şişeye göre daha fazla şeffaf olduğu için bu benim için daha olumlu bir şey. Size şimdi 8 tane karıştıracağım ojenin 3'ünü göstereyim. Farkındaysanız <laughs> şöyle göstereyim içine. Galiba biz kırmızı tonlarını seviyoruz ve sedefli olmalarına da bayılıyoruz gibi. Üçü de birbirine çok yakın tonlar. Yani özellikle şu ikisi gerçekten yakın. Bu daha açık bir renk olsa da benzeyen renkler. Bu daha koyu bir renk ama üçü de çok güzel.
Sonrasında birbirine benzeyen renklerimiz de mavi geliyor. Galiba maviyi de seviyoruz. Ve şöyle iki rengimiz var. Bu direkt mor ve çok güzel bir mor. Biraz cırt açık bir mor olsa da gerçekten çok güzel duruyor. Hele ki uzun tırnakta enfes duruyor. Bu da daha gri ve mor karışımı gibi. Bu da çok güzel duruyor. Yani soğuk bir alt tonu gibi duruyor. Ben çok seviyorum. Bir de şöyle grimiz var ve son ojemiz. Şimdi ben bunları yavaş yavaş karıştırmaya başlayacağım. İlk rengimiz bu. PL 457. Döküyorum. Çok mu geldi? Kullanırız ama ya. İkinci rengimiz de bu. Bu PL 418. Evet, ikinci rengimizi de döküyorum. Çok güzel. Üçüncü rengimiz de PL 390. Bunu da uzun zamandır kullanmıyorduk. Zor açtım. Ama penseye gerek kalmadan açabildim. Döküyorum. Umarım katılaşmamıştır derken evet, bir tık katı diğerlerine göre. Çünkü ilk aldığımız, yani bu 8 tane ojenin içinde ilk aldığımız sedefli Flormar ojemiz olabilir. Dördüncü rengimiz PL 398. Bunu da ekliyorum içine. Aa! Önce karıştırmam gerekiyordu. Direkt sıvı kısmı geldi. Hiç pigment gelmedi. Böyle morumsu bir renk geldi. Bakar mısınız? Şu en yukarıda gözüken renk. Biraz karıştırayım. O şekilde ekleyelim. Evet. Tekrar eklemeyi deniyorum. Evet. Şimdi geldi asıl rengi, gördünüz mü? Biraz sanki yapısı bozulmuş gibi geldi bu rengin. Ama yine de idare eder. Beşinci rengimize geldik. PL 433. Bu az önceki dördüncü renge göre bir tık daha açık bir renk. Çok mu geldi? Göremedim. Ama olsun. Bu ojeyi çok kullanacağımızı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi bu sedefli ojeleri çok seviyoruz. Altıncı rengimiz PL 314. Koyuyorum. Bence yeterlidir. Sizce? Yedinci rengimiz PL 384. Galiba yeterli. 8. rengimiz PL 068. Bu daha bordomsu bir renk. Yani kırmızıdan çok daha bordoya yatan bir renk. Ben kendilerini çok seviyorum. Gerçekten çok güzel oluyorlar. Şöyle gösteriyorum. Bundan da. Evet. Ve son ojemizi de katmış bulunmaktayız. Şimdi artık renge bakacağız birlikte.
Şu şekilde gözüküyor. <laughs> Çok güzel. Gerçekten çok güzel duruyor. Karıştıracağım. Bu şekilde karıştırırsanız kuru ojeyi açarsınız. Yani böyle az önce gördünüz zaten. İki faza ayrılmış ojenizi bu şekilde karıştırarak tek faz haline getirebilirsiniz. Kısa süreli olarak karıştırmış olursunuz. Aa, bu taraftaki renge bakın. Bu taraf daha kırmızı. Tırnaklarımı uzatmaya çalıştığım için de uyguladığım küçük bir bakım var. Ve o aşamaları size göstermek istiyorum bu videoda. Öncelikle tırnaklarımı zaten eğer oje varsa üzerinde çıkarmakla başlıyorum ve törpülüyorum. Ben bunu videodan önce yapmıştım. Tırnaklarım gerçekten çok hasar aldılar takma tırnakta ve hala toparlayamadım. Yani tırnaklarımın yarısı o hasardan sonra uzayan kısmı, diğer kısmı da hala kendini toparlamaya çalışıyor. Yarısı daha anladığım kadarıyla tırnaklarımın şu görünen kısmının yarısı daha uzadıktan sonra bence eski sağlıklı hallerine dönebilecekler. O yüzden o zamana kadar da tırnaklarımı kısa kullanmam gerekiyor. Tırnak etlerimi itmek için bunu kullanıyorum. Besleyici olarak geçiyor. Ben bunu kullandım videodan önce. O yüzden şimdi yapmayacağım. Şu güçlendirici var. Bu oje formunda değil. Tırnaklarınızda emilen bir yani krem gibi emiliyor. Bütün tırnaklarıma süreceğim şimdi bunu. Oje gibi kokmadığı için de aslında eğer astımınız varsa veya oje kokusuna duyarlıysanız aslında bunu kullanabilirsiniz. Hem tırnaklarınızı güçlendirmiş olursunuz. Evet, bütün tırnaklarıma uyguladım. Sürdüğümde böyle parlak bir yapısı var ama sonrasında kuruduğu zaman tırnağınız kendi matlığına dönüyor zaten. Güçlendiriciyi tırnaklarım emdikten sonra üzerine tırnak sertleştirici uyguluyorum. Ve süreceğim ojeyi sürdükten sonra da yani ojenin üzerine, renkli ojenin üzerine bunu uyguluyorum. Bu hem çabuk kurumasına olanak sağlıyor, biraz hava kabarcığı yaratıyor eğer kat kat uygularsanız ama kesinlikle kurumamış bir görüntü değil de hava kabarcıklı bir ojeye sahip oluyorsunuz yani tırnaklarınızın üzerinde. O yüzden bunu sürdüğünüzde hemen kurusa da yani normal bir oje gibi aslında yine süresini bekleyin, yoksa hava kabarcığı oluşuyor. Gözlüğümü takacağım çünkü ojeyi sürerken taşırmak istemiyorum. Şimdi tırnak sertleştiriciyi uygulayacağım. Bu bildiğiniz şeffaf bir oje gibi, cila gibi düşünebilirsiniz. Şu şekilde duruyor. Aslında tırnaklarınıza hep bakım yapmak isterseniz, yani oje sürmeden de bu adımı uygulayabilirsiniz. Hem tırnaklarınız sağlıklı uzar hem de bakımlı bir görüntüye kavuşursunuz.
Ben tırnak etlerimi almıyorum, ittiriyorum ve bu şekilde temiz bir görüntü ortaya çıkıyor. Evet, tırnak etlerini alanlar işte eğer iyi bir şekilde manikür yaparsınız bir ay kadar etleriniz geri çıkmaz diyor. Ama ben o şekilde yapmayı tercih etmiyorum. Bu şekilde yaptığınızda tırnağınızda oje de olsa tırnak etlerinizi itebilirsiniz. Zaten ben evde oje sürdüğüm için 2-3 günde bir ojemi değiştirmiş oluyorum, yenilemiş oluyorum. En geç bir haftada yeni bir oje sürmüş oluyorum tırnaklarım. O yüzden her ojeyi sürerken tırnak etlerimi itiyorum ve benim için bir sıkıntı olmuyor. Çünkü bana çok acılı bir işlem gibi geliyor ki çoğu kişi yapmayı bilemediği için aslında tırnak etlerini kanatıyor tırnaklarını ve aslında çok riskli bir bence olay. Çünkü tırnak etlerimiz, tırnaklarımız gün içinde her noktaya değebilen uzuvlarımız, tırnaklarımız ve tırnak etlerimiz. O yüzden ben çok tırnak etlerinin kesilmesinden yana değilim. İltihaplanma olabiliyor sonrasında. O yüzden bu şekilde tırnak etlerimi sadece itmeyi doğru buluyorum. Şu anda bu şekilde duruyor. Artık ojemi uygulayacağım. Daha mor alt tonlu bir renk elde ettik. Ve ben moru çok severim. Yani aslında her rengi seviyorum ama mor da güzel. Bakalım güzel olmuş mu? Biraz saydam ama 2 veya 3. katta tam rengini verecektir diye düşünüyorum. Evet. İlk katımız bu şekilde duruyor. Biraz saydam. Biz eskiden ikizimle bu renkteki yani bu şekilde sedefli ojeleri pek kullanmazdık. Çünkü daha çok yaşlıların sedefli oje sürdüğünü düşünürdük. O yüzden yani ne kadar kullanılırsa kullansın bize saçma gelirdi sedefli oje kullanmak. Ama şu anda ikimiz de bayıldığımız için bence bu renk çok güzel bir alternatif oldu. Zaten mor olmasını bekliyordum açıkçası bu ojeleri karıştırdıktan sonra. Çünkü kırmızı ve mavi karıştırdık. Yani ne olmasını bekleyebilirdim ki? Sadece tek zorlandığım nokta kullandığım şişe. Ojeleri karıştırdığım şişenin fırçası çok ince. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum. O yüzden çok az oje geliyor. Ve 2-3 kere yani bir katı sürmek için bile şişeye daldırmam gerekebiliyor. Şu şekilde ilk katı tamamladım. Şu an ikinci katı uyguluyorum.
Evet, ikinci kattaki duruşu bu şekilde. Bence gayet güzel oldu ve üçüncü katta eminim daha güzel olacaktır. Evet, bütün elimde ikinci kat bu şekilde duruyor. Üçüncü katı uygulayacağım şimdi. 3 katta tırnaklarım bu şekilde görünüyor. Ben gerçekten çok bayıldım ve bu 8 ojenin içinde gerçekten ilk 3 favori rengimin arasına girer. Mor rengini seviyorum. Gözlüğümden de görebilirsiniz zaten. Ama bu renk efsane oldu. Evet, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve ayrıyeten yorumlarda hangi içerikleri görmek istiyorsanız benden onları yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.